Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle en pratik haliyle hazırlamış olduğum açma poğaça tarifimi paylaştım. Gerçekten yapılışı çok pratik, çok az bir malzemeyle bu harika poğaça tarifini sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı, su bardağım büyük boy sevgili arkadaşlarım, 250 milim olarak düşünebilirsiniz. Ilık sütü alalım. Üzerine şöyle 4 yemek kaşığı toz şekerini ilave ediyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağını ilave ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu gibi tariflerde su bardağı veya kaşıklarda, yani başta neyi kullanıyorsanız, hangi ölçüyü kullanıyorsanız hep aynı ölçüde devam edelim. O bizim ölçümüz olsun. Daha sonra bu tarifimde bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın beyazını hamuru için, sarısını ise yüzeyine ayırdım. Mutlaka sarısının üzerini kapatalım ki çok hızlı bir şekilde kuruma yapabiliyor. Şöyle bir paket şekerli vanilya ve bir tatlı kaşığı kuru mayayı da ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Böylece hamurumuz çok daha hızlı bir şekilde aktifleşecek. Evet, malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Bu tarifimde toplamda 3 su bardağından 2 yemek kaşığı fazla olacak şekilde un kullandım. Yine aynı su bardağı ölçüsüyle. Ve üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra böyle ağırlaşana kadar karıştıracağım. Daha sonra yoğurmaya geçeceğim. Yumuşacık bir hamurumuz olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Her tarifimde, her videomda söylüyorum. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Bu tarifimizde de yine yumuşacık ama ele yapışmayan hamurumuz olması gerekiyor. Bu gibi kete poğaça hazırlarken hamurunuz ne kadar yumuşacık olursa hazırladığınız ürünlerde o kadar yumuşak olur. Şöyle hamurumu toparlıyorum. Biraz yoğurma kabım küçük oldu. Ben tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce yoğuruyorum. Bu arada biraz rahatsızım. Sesimden de belli oluyordur. Çok videoya da ara vermek istemedim. Anca sesim bu kadar çıkıyor. Bu yüzden kusuruma da bakmayın lütfen. Evet, hamurumu güzelce yoğuruyorum. Ne kadar uzun yoğurursak, uzun süre yoğurursak o kadar pürüzsüz bir kıvam olacaktır. Şöyle yoğurma kabımın içerisine yine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum.
Ve hamurun üzerini kapatacağım. Hava almayacak bir şekilde kapatalım. Ben sadece 10 dakika hamurumu dinlenmeye bıraktım. Bu bir mayalanma süresi değil sevgili arkadaşlarım. Sadece hamur daha böyle kendini bulsun, daha kıvamını bulsun diye. Zaten çok az maya kullanmıştık. Bakar mısınız hamurumuzun kıvamına? Gerçekten çok güzel, böyle sakızımsı bir kıvam. Ne diyorduk? Fıstık gibi oldu hamurumuz. Evet, şöyle hamurumu toparladıktan sonra gelişi güzel keseceğim. Ben toplamda 12 adet poğaça hazırlayacağım. Böyle çok büyük veya çok küçük değil. Tabii ki daha küçük veya daha büyük poğaçalar da hazırlayabilirsiniz. Bu tariften çok farklı şekillerde poğaçalar da hazırlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Her tarifimde söylüyorum. Damak zevkinize göre iç harcına veya göz zevkinize göre işte poğaçalarınızın şeklini de süslerken değişiklikler yapabilirsiniz. Ama gerçekten bu tarifte çok yakıştı. Böyle açma poğaça, yani bu şekilde kolay, bu şekilde pratik hazırlanabilecek herhalde açma tariflerin en kolayı budur. Evet, şöyle 12 adet beze hazırladım. Hiç dinlendirmeyeceğim. İsterseniz birazcık dinlendirseniz de olur ama ben bu gibi tarifleri genelde kahvaltı için hazırlıyorum. O yüzden birazcık böyle istiyorum ki çay demlenene kadar hemen ketemizi, poğaçamızı hazırlayalım ve sıcak sıcak tüketelim. Gerçekten çok güzel oluyor. Eminim birçoğunuz da bu şekilde olmasını istersiniz. Evet, hamurumu şöyle uzun olacak şekilde açıyorum. Ne kadar inceltirseniz o kadar lezzetli olur sevgili arkadaşlarım. Yani böyle incecik açarsanız daha böyle el açmasını anımsatır. Daha çıtır çıtır olur. Ve üzerine şöyle fırça yardımıyla sıvı yağ sürdüm. Çok fazla yağ sürmenize gerek yok. Önemli olan her tarafına değmesi. Tabii ben sıvı yağ kullandım ama tereyağı da kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Böyle tereyağı, margarin lezzet katarken sıvı yağ ise böyle daha katının belirgin olmasını sağlıyor. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir emoji, kısacık bir yorum, hatta küçücük noktada bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, tariflerimi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya, unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım. Tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz.
Ayrıca kanalımda buna benzer birçok tariflerim var. Birçok birbirinden lezzetli, birbirinden pratik tariflerim var. Özellikle hamur işine çok ağırlık veriyorum. Şöyle kanalıma bir göz atarsanız hem fikir edinirsiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, bir kez daha poğaçamızı birlikte hazırlayalım. Dediğim gibi ben ara katlarına sıvı yağ sürdüm. Tereyağı çok daha lezzetli olur. İsterseniz bu şekli verdikten sonra bakın sevgili arkadaşlarım böyle rulo şeklinde sardıktan sonra iki kenarından böyle ay şekli de verebilirsiniz. Ortaya doğru katlarsınız. Öyle de değişik bir şekil olur. Bu arada ben iç harcı olarak beyaz peynir kullandım. Peynirin içerisine biraz böyle bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı pul biber ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. İnanın çok lezzetli oluyor. Evet, poğaçalarımı ben hiç mayalandırma süresi vermeyeceğim. Üzerine bir adet yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim. Sütü daha fazla ilave etmeyin sevgili arkadaşlarım. Çok süt eklerseniz eğer poğaçalarınızın rengi güzel bir şekilde kızarmıyor. Yani bir adet yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt yeterli. Böyle her tarafına değecek şekilde poğaçalarıma sürüyorum ve ben hazırladıktan sonra bir 10-15 dakika kadar kapalı fırında beklettim. Yani böyle özellikle bir mayalanma süresi vermedim. Zaten çok sıcak olduğu için havalar çok hızlı bir şekilde mayalandı. Üzerine ben bu şekilde jilet ile çizikleri attım. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle açma görüntüsüne bence çok yakışıyor. Ama dilerseniz tabii ki haşhaş, çörek otu veya susam ile de süsleyebilirsiniz. Veya hiçbir şey kullanmayın. Böyle sade bir şekilde hazırlayın. İnanın o şekilde bile çok güzel olur. Ve poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında ben 23-24 dakika gibi bir sürede pişirdim. Pişme süresi fırından fırına değişebilir sevgili arkadaşlarım, mutlaka kontrollü olalım ama bu süre 20 dakikanın altında da olmasın. Şöyle ilk sıcağa gittikten sonra bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, görüntünün güzelliğine, gerçekten çok güzel, böyle yumuşacık, içerisi kat kat bir poğaçamız oldu. Bence bu iç harcı çok yakıştı. Dilerseniz tabii ki baharat yerine sadece beyaz peynir ve maydanoz da kullanabilirsiniz. Öyle de güzel olur ama bence baharatlının tadı bir başka oluyor. Evet, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.